Genelde erkek mesleği olarak bilinen davulculuğa el atan Hatice Kırcı, belediyeye başvuru yaparak Ramazan davulcusu olarak görev almaya hak kazandı. Davulculuğun baba mesleği olduğunu, kendisinin de hastanede görevli olduğunu anlatan Kırcı, mesleğe babasından görerek özendiğini, kendisine bir de zurnacı bulması durumunda düğünlere de gidebileceğini vurguladı.
Bu sene de belediyemize sundum. Kendilerinin bu davetimi geri döndürmek için sonsuz teşekkür ederim. Ramazan'da inşallah bu sene tüm e, halkımızla, TOKİ halkıyla birlikte inşallah ağız tadına bir Ramazan geçirmemizi diliyorum. Babam mesleği, babam emekli, hastaneden emekli ve ekstradan davulculuk yapıyordu. Ben de zaten okulda bandocuydum, bu işe çok meraklıydım. Çalgı ve e, böyle aletlere çok merakım vardı. Öyle bandoyla bu işi ilerlettim. Şu anda inşallah o düğün organizasyonları da yapıyorum. Kendime zurnacı bulabilirsem tüm düğünlere de gitmeyi düşünüyorum.
Hatice Kırcı, Ramazan boyunca Akkent'te davul çalarak insanları sahura kaldıracağını ifade ederek bir kadın olarak halkın kendisini dışlamayacağına inandığını kaydetti.
Çok heyecanlıyım. İnşallah sizler de bir bayan olarak beni dışlamazsınız, içinize alırsınız ve güzel bir Ramazanlar ve sahurlar yaparız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan.